Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, imtiyaz insanlar. Kardeşlerim devam ediyoruz. Değerli büyüklerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar. Elimizden geldiği kadar sizler de araştırın, eserlerini, yapıtlarını bulun. Bulun. Ben hatırlatırım arkadaşlar. Benim görevimdir bu. Benim görevimdir. Türk Turan demek budur işte arkadaşlar. Değerli insanları, gerçekten muhteşem insanları bu Türklük uğruna canlı, bakın arkadaşlar canlı vermiş insanlardır. Özellikle arkadaşlar Türk dilini kurtarmak, Arap tesirinden, Fars tesirinden, diğer yabancı dilleri kurtaran insanlardır çoğunluğu. Bize bilim yolunu gösteren insanlardır. Kardeşliği, paylaşmayı, dostluğu, vicdanı öğreten insanlardır. Yiğitliği gösteren insanlardır. Hepsinin ayrı ayrı yerleri vardır bu insanların ya. Dedim ya, son 30-40 seneden beri unutturulmaya çalışan insanlardır bunlar. Biz bunlara sahip çıkacağız arkadaşlar. Bugün başka bir büyüğümüzü anıyoruz arkadaşlar. Başka bir büyüğümüzü anıyoruz. Dadaloğlu. Dadaloğlu. Gerçek adı Veli. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türkmenlerini iskan politikasına karşı koymuş bir halk ozanıdır. 18. yüzyılın son çeyreğinde Kayseri'nin Tomarza ilçesinde doğup 19. yüzyılın ortalarında öldüğü bilinmektedir. Çukurova ve Binboğa Dağları arasında yarı göçebe bir hayat sürmüştür. Doğum ve ölüm tarihleri hakkında kesin bilgi yoktur. Osmanlı İmparatorluğu'nda iki ayrı edebiyat çeşidi vardı dönemi. Osmanlı İmparatorluğu'nda iki ayrı edebiyat çeşidi vardı. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı. Divan edebiyatı Osmanlı Türkçesi, Farsça ve Arapça kelimelerle harmanlanmış hali ile yazılıyordu. Bu dil günlük konuşmada kullanılmıyordu ve nüfusun çoğu için anlaşılabilir değildi. Öte yandan halk edebiyatı halkın kullandığı günlük konuşma dili ile oluşturuluyor ve çoğunlukla sözlü edebiyat eserleri üretiliyordu. Halk edebiyatının bilinen en saygın türü Koşma adlı şiir türüdür. Koşma adlı şiir türüdür. Koşma şiir türünün özel bir ezgiyle söylenişine ise varsağı denirdi. Varsağı denirdi. Çok önemli arkadaşlar, çok önemli.
Biyografi. Dadaloğlu Güney Anadolu'da Nur Dağları ve muhtemelen Toros Dağları dağlık bölgelerinde yaşıyordu. Diğer adı Veli idi. Bu isim şairlerin kullandığı mahlas yani takma ismiydi. Takma ismiydi. Oğuzların Avşar boyundandı. Oğuzların Avşar boyundandı. Osmanlı Devleti'nin Konar Göçer, Avşar, Karsantı, Aladağ, Sırkıntı, Bozdağ'ın, Kırıntı, Berber, Menemenci gibi Türkmen aşiretlerini yerleşik hayata geçirmek için verdiği uğraş yer yer başkaldırılara ve çatışmalara neden olmuştur. Dadaloğlu'nun şiirleri yerleşik hayata geçmek istemeyen, Türkmen aşiretlerinin sesi ve sözlü tarihi sayılabilir. Bu itirazlardan dolayı Osmanlı Avşarlara tarım arazileri verdi. Osmanlı Avşarlara tarım arazileri verdi. Ama o yine kabile üyelerinin en geleneksel göçebe yaşam tarzını tercih etti. Ve Osmanlı'ya karşı mücadele etti. Dadaloğlu mücadelesini şiirlerine de yansıtmış. Halkın duygularını ve tepkilerini konu almıştı. <clears throat> Bunun için şu sözleri söylemiştir. Bunun için şu sözleri söylemiştir. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir demiştir. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir demiştir. Mücadelenin sonunda Dadaloğlu ile mahiyetindeki Avşar ve Cerit Türkmenleri çoğunlukla İç Anadolu bölgesine yerleşti. Dadaloğlu Kırşehir'in Kaman ilçesinde ölmüştür. Dadaloğlu Kırşehir'in Kaman ilçesinde ölmüştür. Mezarı Kaman'ın Ziyarettepe mahallesinde ilçeye hakim bir noktada bulunmaktadır. Dadaloğlu. <clears throat> Yüreğimizdedir arkadaşlar Dadaloğlu. Hatta lütfen Muharrem Ertaş'ın arkadaşlar Kalktı göç eyledi. Kalktı göç eyledi. Türküsünü muhakkak dinleyin. Dadaloğlu'nun türküsü arkadaşlar. Muhteşem de bir türküdür.
Muharrem Ertaş da büyük ozanımız Neşet Ertaş'ın babasıdır. Muhteşem bir şekilde söyler. Kalktı göç eyledi. Avşar elleri. Değerli büyüğümüzdür. Bakın arkadaşlar. Bu değerli büyüklerimiz bakın dilimize. Bakın dedim ya. Aslında hep bunların verdikleri bir savaş vardı arkadaşlar. Ya Türkçe dili, Türk dili kaybolmasın. Kaybolmasın. Çünkü bak söylüyor. Çünkü divan edebiyatında arkadaşlar Türkçe, Arapça, Farsça karışmış var. Ama kimse anlamıyor. Halk anlamıyor. Bunların verdiği asıl mücadele, vermiş oldukları muhteşem mücadele Türk dilini korumaktır arkadaşlar. Türk dilini gerçekten korumaktır. Ne oldu? Bak aradan 2,5 asır geçti. 3 asıra yakın. İşte Dadaloğlu her zaman yaşar. Yüreklerimize yaşar Dadaloğlu. İşte bunlar büyük değerlerimiz arkadaşlar. Öğreteceğiz arkadaşlar. Çocuklarımıza öğreteceğiz, geleceklerimize öğreteceğiz. Teker teker öğretin ya. Bu dedim her zaman söylerim arkadaşlar. Bu bir silsile misali gider ya. Çocuklarınıza öğretirseniz onlar da çocuklarına öğretirler. Çünkü bunlar değerlerimiz ya. Ben çocukluğumda arkadaşlar Dadaloğlu'nu bilirdim. Çok iyi bilirdim ya. Geldiğim yer zaten ben Nevşehirliyim arkadaşlar. Demiştim babam halk ozanının içinde. Biliriz ki ne oldu. Ya, Türklük bambaşka bir şeydir. Turan bambaşka bir şeydir. Atatürk bambaşka bir şeydir arkadaşlar. İşte bu büyük ozanlarımız hepsi bizim yüreğimizde yaşar. Yüreğimizde yaşar. Bizim de görevimiz onları yaşatmaktır ya. Unutturmamaktır. Ben hepsize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen Dadaloğlu'nun o muhteşem deyişlerini, ezgilerini dinleyin. Dinleyin arkadaşlar. Aşık Veysel söyler, dedim ya. Muharrem Ertaş söyler. Değerli büyüklerimiz var. Eski ozanlar çok söylerler. Dadaloğlu'nun arkadaşlar. Söylerler. Öğrenin ya. Öğretin. Öğretin. Ben hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Saygılarımla.